Penis eğriliği başlangıçta hangi faktöre bağlı olarak meydana gelmişse o sebebin bilinmesi eğriliğin geçmesi için en önemli unsurdur. Penis eğriliğinin geçebilmesi için eğer konjenital olarak varsa yani doğuştan bir penis eğriliği varsa bunun spontan kendiliğinden geçebilmesi çoğunlukla mümkün olmamakta ve bir cerrahi müdahale gerekmektedir. Bunun yanı sıra erişkin yaş döneminde sonradan ortaya çıkan penis eğriliklerinde yani peyroni hastalığında mesela bir takım ilaç tedavilerinin erken dönemde uygulanması, yani şok dalgası gibi ya da diğer başka tedavilerin ile etkin bir tedavi uygulanması penis eğriliğinin geçirilmesinde en önemli unsur. Burada belki oluşumuna dikkat etmek gerekiyor. Yani penisi mümkün mertebe travmadan korumak. Eğer bir travma neticesinde meydana gelmiş ise ya da gelmeye başladığı anda ilk fark ettiğiniz anda mutlaka bir üroloji uzmanına görünmeniz önem arz ediyor. Dediğim gibi sonradan meydana gelen darlıklarda erken dönemde tedaviye başlamak penis eğriliğinin ilerlemesini önleme anlamında oldukça önem arz ediyor.